7 Temmuz 2020 Salı gününde olacağız arkadaşlar. Ben Korsikalı'dır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Bu Sesli Gazete'nin girişiyle alakalı bir şey düşünüyorum, söyleyebilir miyim diye. Vallahi aklıma hiçbir şey gelmiyor. Çok boş boş da konuşmak istemiyorum. Sesli Gazete'ye geçelim. Ha, şunu söyleyeyim bari, like mike atın ya. Like atın, abone olun filan, işte öyle şeyler arkadaşlar. Unutmayın, like. Önemli. Evet, 3 gün öncesine gidelim arkadaşlar, eskilere. Yani Türkiye'de haberler çabuk eskidiği için 3 gün öncesi bayağı bir eski oluyor. Cem Uzan piyasaya çıkmış. Demiş ki ben sizleri çok özledim. Umarım sizler de beni özlemişsinizdir. Özlemez miyiz lan seni? Canım benim. Türk insanı için, Türk milleti için kolları sıvadık tekrar demiş. Senin zamanında en azından insanlar meydanlara geldiği zaman yarım ekmek döner filan yiyordu. Yanında ayranı vardı. Sen onun içine garnitürünü, soğanını, bilmem nesini koyuyordun. Şimdi makarnayı dayıyorlar. Makarnayı bir de evine götürüp onu hazırlamak, yapmak zorunda filan kalıyorsun. Zahmetli bir iş yani. Sen bunları hazır bir şekilde yapıyordun. Güzel. Kolları sıvaman, tabii kolları sıva da eldiven takmayı <laughs> ihmal etme. Bu aralar çok mikrop var etrafta. Avrupa ülkeleri neden Türkiye'ye seyahatin önünü açmıyor diye bir şey söylemiş Sputnik. Neden açmıyor? Çünkü kıskanıyorlar Türkiye'yi. Türkiye'ye turist gelip turistle Türkiye'nin zenginleşmesini falan istemiyorlar. Bir arkadaş çok güzel yorum yapmış. Milletin vatandaşı kıymetli, bizim gibi tesadüf yaşamıyor diye. Güzel bir bakış açısı. Bakalım ne görüyoruz? Ümmetinin lideri Konya Ovası sulaması 1, 2 ve 3. kısım sulamaları hizmete alma törenine canlı bağlantı yapmış. Canlı bağlantıyı nereden yapmış arkadaşlar? Twitter'dan. Evet, Twitter'dan canlı bağlantı. 2 gün önce küfür ediyorlardı sosyal medyaya. Bu nasıl, hiç böyle şey olur mu filan diye hesaplarını yani hesap artık Devlet Bahçeli gibi, sarayın fışfışı gibi artık yapmayacaklardı. Hani tweet atmayacaklardı filan. Bu ona rağmen hala oradan şey yapıyor. Bak 124 bin kişi falan da seyretmiş videosunu. Bence sen yayınlarını Twitter'dan yap. Hem dislike atılma ihtimali de yok oradan. Güzel olur bence. Rus milletvekili Tolstoy, Tolstoy'muş adamın adı. Akrabası olabilir, bilmiyorum ben. Ayasofya konusunda Erdoğan'ın bilgeliğine güveniyoruz diye bir laf etmiş. Evet, gülüyorsunuz ama mesele bununla sınırlı değil şimdi. Devamı var bunun da, Sputnik bunu almamış. Yani şimdi bunu söylemiş adam, Erdoğan'ın bilgeliğine güveniyoruz demiş. Sonra da mesai arkadaşlarına dönüp hunharca gülüşmüşler. Tabii yani işte Ruslar böyle çok sarkastik, hiciv dolu insanlar, bilgeliğine, bilgelik.
Bülent Turan, AKP'li bir adam, biliyorsunuz barolarla alakalı, barolar işte şu anda bir gösteri yapıyorlar filan. Adaletin, hukukun temsil makamı olan avukatlık mesleğine sizler kadar zarar veren olmadı. O cübbenin sizin hırsınızdan daha yüksek bir temsiliyeti var. Hala dertlerinin avukatlar olduğunu zanneden var mı? Yazıklar olsun demiş. Adamın yönettiği <laughs> ülkede yüzlerce avukat şu anda içeride hükümlü olarak avukat, yani suç isnat edilen insanları savunması gereken <laughs> insanlar şu anda içerideler. Danıştay Başkanı'yla çay topluyordunuz, bilmem ümmetinizin lideri çıkıp işte ben Anayasa Mahkemesi'nin kararını tanımıyorum, saygıda duymuyorum diyen adamlar şimdi cübbenin derdine düştüler ya. Çok dokunaklı vallahi billahi. Sputnik yine karşımıza çıkıyor, yine o şeylerle alakalı. İşte turizmle alakalı. Yunan işletmeciler diyormuş ki arkadaşlar, Türk turistleri çok özledik. <laughs> Bugün de birbirini özleyen özleyeni. Salatayla karnını doyuran Almanlar gibi değiller. Ulan bu şeyi, diskuru ben 2000'li yıllarda turizmde çalışırken o zaman duyuyorduk, hala duyuyoruz. Yunan işletmeciler diyor bunu yani. Yani Almanlar salatayla karnını doyuruyormuş. Türkler değil. Türklere tabii öyle bir de açık büfe falan yapacaksın. Onlar doymak bilmiyor. Onun gibi bir şey. Sonuçta zengin Türkler biliyorsunuz. Yunanistan fakir bir ülke. Gidip orada doyasıya harcıyorlar. Almanlar gibi fakir değiller tabii ki. Bakalım başka. Evet, çok güzel haber. Güzel bir haber. Katar Büyükelçiliğine Esenler Belediye Başkanı'nın kardeşi Mehmet Mustafa Göksu atanmış arkadaşlar. Bunlar da büyükelçi atamaları galiba belli bir kesimin kardeşi falan olması lazım. O kavakçılar falan da vardı ya. Kavakçının kardeşi, bacanağı, baldızı, herkes bir yerin bir büyükelçisi olmuştu. Sorsam bu adama kimdir bu Mehmet Mustafa Göksu diye, hani liyakat meselesi var ya, adamın şey bir geçmişi yok. Diplomasi, hariciye falan okumamış. Tepeden inme bir adam, işte bir Körfez ülkeleri bilmem ne işbirliği platformunun başındaymış yani. Herkes olur, bir şey değil. Hayatında <laughs> 3 kere yurt dışına çıkmıştır. Dördüncü de işte Katar'a şey olmaya, işte büyükelçi olmaya gidiyordur. Dil biliyor mudur o da bir meçhul. Bunlar da dil bilme oranı biliyorsunuz yok. Bu tabii Katar, şimdi Katar'a oluyor adam büyükelçi ama Katar da yani Katar'la nasıl bir diplomasiye ihtiyacın var ki zaten yani büyükelçinin de olmasına da gerek yok yani zaten direkt görüşüyorlar ümmetinin lideriyle. Öyle bir herhangi bir diplomasiye, bir büyükelçi konsolosa falan da gerek yok ama bize bir şarkı sözünü hatırlattı, bir türkü. Kiziroğlu biliyorsunuz. Hey ona kardeş olaydım peh peh peh. Anadan 15 olaydım. Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu diye. İşte bunlara kardeş olunca yaşıyorsun.
<laughs> Egemen Bağış bir fotoğraf paylaşmış. Cuma namazı da olduğunu anlıyoruz biz. Orta Avrupa'da Cuma namazı Prag diye bir duvar var. Kendisi de bir duvar da ben arkadaki duvarı kastediyorum. Duvar böyle tuhaf bir halde. Yani biz tabii salladığın ayetlerden böyle ümmeti mahrum bırakıyorsun. Aklımıza o geldi. Bırakma artık, ayet sallamıyorsun. Yani şey mi demek istiyor? Ben artık ayet sallamıyorum ama cuma namazına da gidiyorum. Yani hala cumalara gidiyorum. Hala Müslümanım mı? Sempati mi <laughs> kazanmaya çalışıyor? Ne yapıyor? Ne yapmamız gerekir? Yani Prag'da bir cuma namazı. Yani ne yapmamız gerekiyor bilmiyorum. Ya işin garibi biraz hani ciddi olursak ya bu herifler bir tweet atıyorlar. Tüm hayatları boyunca kendileriyle birlikte gelecek o yorumlar var. Herkes o işte ayet sallama bilmem ne filan makara tukara işte meselesini gündeme getiriyor. Ve bir ömür boyunca bu herif bunlarla yaşayacak. İsterse yarın Cumhurbaşkanı'nın Cumhurbaşkanı ne makama gelirse gelsin. Ve adamlar hiç bir gün böyle çıkıp ya ben tamam o zamanlar bir eşeklik yaptım. Bir sürede işte gidip insanlardan özür dilemedim. Hani ne yapacağımı bilemiyordum filan. Lan bir çık bir en azından özür dile yani, tamam mı? Ya öyle bir eşeklikte bulunduk, kusura bakmayın filan. Hani boşluğumuza gel. Ne bileyim böyle bir şey de yani anladım. Yok o da yok. Yüz de yok o manada. Fahrettin Koca, Sağlık Bakanı, Sakarya Hendek'te şehrin uzağındaki havai fişek fabrikası biliyorsunuz patladı. Orada ölüler falan var. Kaç ölü var, kaç yaralı var onu da bilmiyoruz. Böyle bir tuhaf. Fabrikayla alakalı işte söylenti var. İşte daha önce işte yapılması gereken şeyleri, riayet etmesi gereken güvenlik kurallarına çok riayet edilmediği ama hep işte korunduğu, kollandığı. Çünkü oranın fabrikanın müdürünün de işte MÜSİAD'ın üyesi oldu. Yani hükümete yakın bir adam olduğu falan söyleniyor ki MÜSİAD da işte MÜSİAD'ın da dahil olduğu bir grup moral yemeği diye bir şey düzenlemiş. Millet orada ölüyor da fabrikanın yangını sönmemiş, moral yemeği düzenliyor. Boğazınızda kalsın o yemek. Ulan öyle bir şey durumunda, seferberlik durumunda yani senin fabrikan yanıyor, insanlar ölüyor. Yemeksiz yap. Sonra da demişler ki biz o yemeği şeyden yapmadık yani. Moral değil o, biz işte nasıl tedbirler alırız falan diye. Allah'ın belası, yemekli yapma yani. Zıkkımın kökünü ye. Ondan sonra neyse Fahrettin Koca bununla alakalı Sakarya Hendek'te şehrin uzağındaki havai fişek fabrikasında bir patlama oldu. Bak bak. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla süreci yakından takip etmek için birazdan olay yerinde olacağız. 85 ambulans, 2 helikopter ambulans bilmem ne işte. 2 can kaybımız, 73 yaralımız var demiş. Şu çok enteresan. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla.
Cumhurbaşkanı olmasa, talimat vermese herif gitmeyecek yani. Takibe falan gitmeyecek, umurunda değil. Sağlık Bakanı Cumhurbaşkanı'ndan talimat bekliyor. Buna ne deniyor arkadaşlar? Sembolik. Evet, aksesuar. Şimdi geleceğiz oraya da. Sırada ama şey var, Kılıçdaroğlu var. Demiş ki Erdoğan CHP itiraz eder, Ayasofya'dan oy devşiririm diye düşünmesin. Düşünmesin yani. Mecliste şimdi ayasofya açılsın açılmasın diye bir oylama yapılır. Hani düşünürlerse ki böyle CHP buna karşı gelecek falan diye, onun gibi bir şey düşünmesin, oy devşiririm falan diye. Biz ona da evet diyeceğiz. Yani içimiz kıyıla kıyıla evet deriz ama yine de hani öyle bir şey düşünmesin ümmetinin lideri. Yaparlar ha. Yapar bu adamlar. Evet, başka ne görüyorum? Ümmetinin liderinden koronavirüs açıklaması: salgınla mücadelenin en başarılı yöntemi virüsü kapmamaktır. <laughs> Demiş, bunu daha önce yapmışlardı bunu. Fahrettin Koca söylemişti bunu. Daha, tabii. Yani eğer virüsü kapmazsan o en başarılı yöntem oluyor. Ölmemek tabii acayip bir şey. Şey deseymiş daha güzel olmuş. Yani salgınla mücadelenin en başarılı yöntemi bir dahaki seçimlerde bana oy vermenizdir filan dese daha <laughs> isabetli olurmuş. Başka çok konuştu bu. Çok bu aralar çok konuştu. Bütün vatandaşlarıma diyorum ki gelin şu sigarayı bırakın. Sigara da koronanın en önemli etkenlerinden birisi filan demiş. O zaman şöyle bir anlaşma yapalım. Millet sigarayı bıraksın. Sen de vatandaşları bırak ya. Vallahi yani sen de vatandaşları bırak, başka bir şey istemiyoruz. Millet o sigarayı bırakır ya. Sen daha zararlısın sigaradan ya. Evet, o sembolik mevzuna gelelim. İşte bir yerde konuşuyor işte bilmem ne bu. Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi'nde arkadaşlar. Orada diyor ki şey çağırıyor oradan, iki tane AKP'li milletvekili çağırıyor <laughs> sanki oradan bize iki lahmacun der gibi. Sembolik de olsa bayan milletvekillerimizden hiç olmazsa iki tanesi alın. Gelin gelin buyurun filan diyor. Bu Özlem Zengin vardı ya, bir iki üç sesli gazete önce yapmıştık, işte şey diyordu ya, işte AKP'den önce kadının işte adı yoktu bilmem ne filan diyor. İşte kadına verdiği değer sizinkiler sembolik. Ulan yani nereden tutsan elinde kalıyor. Yani kadına sembolik bir anlam yüklemesini mi irdeleyelim? Ne bileyim yani eşya gibi tane tane saymasını mı irdeleyelim? Lan herif insanlığa zarar ya. Yani ne söyleyeceğini bilmiyor. Yani ağzını ne zaman açsa bir ağzından bir fecaat çıkıyor ya. Artık bunun bir hastalık olduğunu bilerek bu kadar olamaz diye düşünüyorum ya. Ama ne derse desin ya. Fark ettiniz mi bunu ya? Ne derse desin ağzından bir fecaat yani. Acayip bir şey bu ya.
Ali Koç FETÖ kumpaslarındaki ilk hüsranını Fenerbahçe camiasının direnişiyle yaşamıştır. Bu başarısızlık Türkiye'yi ele geçirme operasyonu 17-25 Aralık bilmem ne fitiline <laughs> okumaya bile gerek yok. Ali Koç, Fenerbahçe. Anne. Sen de mi ya? Yani ya takım borca battı ya paraya ihtiyacı var filan. Yani onun için yapıyor bunları. Rusya Sputnik'in haberi demiş ki El Nusra militanları Halep ve İdlib'deki yerleşimlere ateş açtı demiş El Nusra. <laughs> Bize niye söylüyorsun ki? 10 haberinden 8 tanesi AKP'yi öven haberler. Havuz gazetesi gibisin. Bize niye söylüyorsun? Git hükümete söyle, ona aranız çok iyi. El Nusra ile onların da arası çok iyi. Biz ne yapalım? Hayret bir şey. Selçuk Dereli eski hakem Türk bahis mafyası Bratislava maçı farklı bitsin istedi diye bir şey söylemiş arkadaşlar. Vallahi vardı böyle şeyler olmuştur ama Ali Koç'a da bunu bir iletmeleri lazım yani. FETÖ mafyası bahis işindeydi falan diye de bir ayrıyetten bir açıklama yaparsa güzel olur yani ama FETÖ'yü bir yere sokması lazım onun. Evet, Burdur'da yaşanmış galiba. Cezaevinden izinli çıkan Tarkan A isimli erkek boşanma aşamasında olduğu eşini öldürmüş. Biliyorsunuz Türkiye'de hapishanelerde birçok kanser hastası var arkadaşlar. Bu kanser hastalarını AKP hapishaneden çıkartmadığı gibi tedavilerini de yaptırmıyor biliyorsunuz. Ama karısını öldürmek için izin isteyen bir hükümlü elini kolunu sallaya sallaya çıkıyor. Ona izin veriyor AKP yargısı. Yani bence tabii o kanser hastalarının, o hükümlerin biraz da suçu. İstemesini bilmek lazım. Üslup çok önemli tabii. Şimdi o adam ben diyor bana bir izin verin, ben bir karımı, çocuğumu, kızımı neyse öldürüp geleceğim diyor. Üslubu ona göre iznini alıyor, gidiyor, yapıyor, geliyor yani. Kanser hastaları öyle değil ki. Hem de suçsuz adamlar düşünün yani. Ümmetinin lideri konuştuğu zaman susmuyor tabii bu adam. Bir yerde demiş ki Avrupa'ya seslenmiş, biz bir kaybedersek onlar 10 kaybeder demiş. Şimdi benim anlamadığım, bir önceki Sesli Gazete'de haberini yapmıştık diyor diye bu işte dış mihraklar bizim ekonomimizi baltaladı falan diye. O dış mihraklar hem kaybediyorlar hem de ekonomi mi baltalıyorlar yani nasıl bir şeydir bu, ben çok anlayamadım yani. Hem kaybediyorlar hem de ekonomiyi baltalıyorlar. Enteresan bir durum bu. Çavuşesku dünyada en iyi sağlık sistemine ve altyapısına sahip ülkelerden biriyiz demiş. Lan çarpılırsın. Biriyiz değil. En iyisiyiz diyeceksin. Yani sanki böyle Türkiye herhangi bir ülkeymiş de sanki Türkiye'nin başında ümmetinin lideri gibi bir dünya lideri yokmuş gibi konuşuyorsun. Terbiyesiz adam ya.
Şunu geçeceğim, boşver onu. Kapalı Çarşı ve Mahmutpaşa'da esnafın Haziran başındaki umutları AB'nin Türkiye'ye sınırları açmamasıyla hayal kırıklığına dönüştü diye bir haber. Ama Türkiye bir kaybederse Avrupa 10 kaybederdi ya. Ondan dolayı niye endişe ediyorsunuz ki? Yani siz şimdi kaybedeceksiniz ama Avrupa daha çok kaybedecek. Bildiğiniz gibi değil. Vatan hainleri ya. Böyle şey söylenir mi ya? Ümmetin lideri bir şey dediyse doğrudur. Ümmetin lideri konuşmaya devam ediyor. Demiş ki son 18 yılda ülkemize kazandırdığımız eserler ve hizmetlerle öncelikle geçmiş 79 yılın eksiklerini tamamladık demiş. Eserler, hizmetleri hadi geçtim de eserler ne ya? TOKİ'ler mi? Aklıma başka bir eser gelmiyor. Son 79 yılın, geçmiş 79 yılın eksiklerini tamamladık demiş. 79 yıl o kendisinden önceki 79 yıla bir laf sokacak. Laf sokmazsa rahat edemiyor, uyuyamıyor. Çünkü o 79 yılın içinde Cumhuriyet'in ilk dönemleri, CHP dönemi falan var. Oraya bir laf sokması lazım o. Direkt hedef gösteremeyeceği için bu cümlenin içerisinde şeyi de katıyor yani o CHP döneminden sonrası o ara dönemi de katıyor. 79 yıldan o zaman eksik olan bugün fazla olan ne? O zaman fazlaymış. İnsanlar en azından bugünkü gibi birbirine düşman değildi. Bugün baba oğlunu, oğlu annesini, annesi dayısını sırf senin fitnen yüzünden tanımıyorlar, kavgalılar yani düşün. Eksiklerini tamamladığı bir şey olabilir. Eskiden işte Cumhuriyet döneminde işte İstiklal Mahkemeleri, sonra ne vardı? DGM'ler vardı bizim gençliğimizde. Devlet Güvenlik Mahkemeleri. Bu da işte sulh ceza mahkemeleri, ondan bahsediyor galiba. Yani eserler eksiklerini tamamladık diyerek. Demet Akalın keşke herkes reisle 5 dakika geçirebilse demiş. Seninle bir dakika umutlandırıyor beni. 5 dakika geçirebilse ne olur biliyor musunuz cümlenin devamı? Yani 5 dakika geçirebilse çıkışta cüzdanın olmadığını fark eder. Tabii. Yani 5 dakika geçirebilse. Hay gidey. Libya'da Türkiye'nin üs kurmayı planladığı Vatiyye üssüne kimliği belirsiz jetlerce hava saldırısı düzenlenmiş. Ben de dedim kesin Fransa yapmıştır bunu. Çünkü Fransa'nın böyle huyları vardır. Severler bunlar. 1980'deki mesela Ustica faciası, işte İtalya'dan kalkan, Bolonya'dan kalkan bir uçağı mesela Fransızlar vuruyor, içinde Kaddafi olduğunu düşünerekten 90 kişi falan ölüyor. Uzun yıllar bu şeyin üzeri kapatılıyor falan mesela. Böyle bir şey de bugün Euronews'te vardı. Çok kuvvetle muhtemel Fransız uçaklarının gelip orayı işte bombaladığı, Mirage uçaklarının bombaladığı söyleniyor.
Ümmetinin de hala bitmedi la adam, ne kadar çok konuşuyor. Enerjisi olmayan bir ülkenin medeni olmaktan bahsetmesi mümkün değildir. Medeni mi, madeni mi? Enerji olunca madeni aklına geliyor. Enerjisi olmayan bir ülkenin medeni olmaktan bahsetmesi mümkün değilmiş. Yani bunun için medeniyet kıstası kriteri enerjiyle doğru orantılı. Yani hukuk olmasına gerek yok. Hukuk olsun. Onunla bir alakası yok medeniyetin. Tabii. Öyle yani insani gelişmişlik, sosyal gelişmişlik onlar değil. Enerjin varsa medenisin. <laughs> Herif de çünkü paraya çevirebilmesi lazım yani. Yani onun haricinde enerjisi olmayan bir ülkenin medeni olmaktan bahsetmesi mümkün değildir. Deyince aklımdan tabii kurduğun bağlantıyı, o ilişkiyi, nasıl bir bağlantı kuruyorsun? Eşekler kovalasın senin. Ravza Kavakçı Kan. İşte bu, o da bu Göksular gibi bunların biliyorsunuz bütün sülalesi şey ya, birisi Kuveyt'te büyükelçi bilmem ne filan. Bu şey meselesiyle alakalı sembolik işte iki tane bayan milletvekili gelsin filan diyor ya, bununla alakalı açıklama yapıyor. Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanımızın nezaket sahibi, centilmen, ince düşünceli olmasının yanı sıra her alanda kadın ve gençlerin önünü açmak için mücadele ettiğine şahitlik etmiş bir kişi olarak dün gösterdikleri incelikten dolayı bir kadın olarak müteşekkirim. Kadınların eksik olmasını istemedi diye bir şey söylemiş. Yani bu ümmetinin lideri bunların suratlarına mıçsa, tamam mı böyle? Adamlar bunu bir övgüyle bahsedecekler. Bak öyle bir güzelmişti ki böyle suratımda 2 milimetre karelik bir 2 milimetre karelik bir böyle bir küçücük bir nokta bile kalmadı. Çok iyi yapıyor bu işi ya falan. Ya ben anlamadım. Kardeşim sizin ne olması lazım? Bu adama bir şey söyleyebilmeniz için, itiraz edebilmeniz için ya Sayın Cumhurbaşkanım tamam da abartmayalım veya Sayın Cumhurbaşkanım sanki böyle demesek mi falan diyebilmeniz için ne olması lazım ya? Adamın her şeyini takdir ediyorsunuz, takdis ediyorsunuz, kutsuyorsunuz. Siz hasta mısınız lan? Tabii şey yani konsolos, büyükelçi bedavaya olunmuyor demek ki. Konsolos falan olunca böyle havadan liyakatsiz bir biçimde böyle her dediği şeyi de onaylaman gerekiyor. Bunun gibi tweetler atman gerekiyor. Şöyle bir şey vardı. Profesör Doktor İbrahim Öztürk bir video vardı. Erdoğan'ın ofisinden aradılar. İstediğin gazete ve istediğin maaşa yaz, karşılığında işte birilerine terörist de. Tamam, böyle bir şey yap, işte 5-10 tane tweet at filan demişler. Adam da ben hani birilerinin talimatıyla birilerine terörist diyecek bir adam değilim filan demiş. Şu anda adam zaten Amerika'da galiba. ABD'de köleliğin kaldırılmasını savunan Frederick Douglass'ın heykeli parçalanmış. Bunu da kölelik taraftarı falan zannettiler galiba. Arada kaynamış. Hani şeyler, akmallar birbirlerine bazen küfür ediyorlar ya, aa sen bizdenmişsin falan diyorlar. Aklıma o geldi.
Hilal Kaplan 2016'ya ait bir İSKİ su tankerinin arkasında insanlar var, su alıyorlar. Onu sanki 2020'de Şile'de, yani CHP belediyesinin yaptığı bir şey olarak göstermiş, bir tweet atmış. Sene 2020 yer İstanbul Şile CHP belediyeciliğinin tadını çıkaran halkımız diye. Halbuki hemen arkasından yalanlanmış o görüntüler bunların döneminde, yani AKP'nin belediye başkanlığı döneminde 2016 yılında Esenyurt'ta çekilmiş arkadaşlar. Ve bu kadın tabii o kadar ahlaksız bir kadın ki çıkıp şey de dememiş ya özür dilerim. Hani en azından özür dilemesen de tweet'i kaldır, anlatabiliyor muyum? O da yok tabii ki. Ama o kamyonun arkasına şöyle baktığın zaman tabii deri pantolonlu üstü çıplak adamları da görebiliyorsun. Öyle bir şey. Bakalım başka şu tarafta ne var, kısa kısa hemen geçelim. İstanbul Yeditepe konserlerinde sahne alan şarkıcı Alpay, müzik sektörüne nefes oldu. Erdoğan'a minnettarım demiş. 70 yaşından sonra tabii nefes darlığı problemi falan başlıyor. Bir nefes gerekiyor yani, bir nefes gerekiyor. Ümmeti'nin lideri de o nefesi vermiş. Şöyle bir tweet, 5 Temmuz 2016'da Giresun'da askeri helikopter düşmüştü. 10 gün sonra 15 Temmuz gerçekleşti. Sizce arada bir bağlantı var mı? Bağlantı kurdular. Ağır yaralanan ve GATA'da yoğun bakıma alınan Tuğgeneral Mustafa Doğru ve Albay Ünal Bayhan'ı darbeye teşebbüsten tutukladılar. Bir flute tarzında bir tweet arkadaşlar. Adamlar 10 gün önce, yani 10 gün önceden zaten listeleri çoktan hazır AKP'nin elinde. Kimlerin darbeci olup olmayacağı. Onun için o yaptığımız, o gençle Hasan Uysal'la yaptığımız Kara Harp Okulu öğrencisi. Onun söyledikleri çok enteresan ve pek çok paralellik var yani. Adamlar birdenbire bir geziye gidiyorlar. Birden darbeci veriyorlar filan. Anadolu Ajansı, Ümmeti'nin lideri tweet atıyor işte darbe yapmak için işte askeri öğrenciler şuraya gitmiş filan diyor. Tabii kimsenin haberi yok. Kimse çıkıp bu adamlar gezi için Çanakkale'ye gitmiş filan demeyecekler. Bunlar da böyle 10 gün önce yani düşün. Madem 10 gün önce o kadar istihbaratın sağlam, eniştenden niye öğrendin akşamleyin, değil mi? Ayrılmak isteyen sevgilisine Soylu ve Akar ile çekilmiş fotoğraflarını gösterip tehdit etti. Devletin gizli ajanıyım, Soylu'nun sağ koluyum, öldürürüm seni, devlet benden vazgeçmez, Cumhurbaşkanı beni sever, üstünü örterler <laughs> demiş. Zaten Gestapo şefinin de yanında ne kadar it kopuk varsa, hani bu seçimler döneminde de gördük, ne kadar hırsız, yan kesici, uyuşturucu satıcısı varsa onun yanında bir fotoğraf çekilmişliği var. Güzel oluyor onlar böyle fotoğraf. Şey iz kalıyor yani. Kimlerin ne mal olduğunu anlamak için.
Ulaştırma Bakanı'nın bir gecede aniden görevden alınmasının arkasından Cengiz, Limak ve Kalyon'un kaybettiği ihale çıktı. Nasıl ihale kaybetmişler ya? Çok enteresan. Yeni bakan geldi, kaybedilen ihale iptal edildi. Vay be, çok enteresan hakikaten. Ama bunların döneminde nasıl ihale iptal edilir ya? Yanlışlıkla falan olmuştur galiba. Sonuçta ihaleye bunlar karar vermiyor ki. Bunlar aksesuar, sembolik. Madem öyle niye mesela Limak Holding'in veya Kalyon Holding'in başındaki adamı şey olarak atamıyor ümmetinin lideri? İşte Çalışma ve Ulaştırma Bakanı olarak atamıyor mesela. Şey öyle, Turizm Bakanı öyle değil mi? Şimdi de şey yapmış ya, mermer tozunu beyaz kum diye sahile işte serpiştiriyormuş ya böyle adam. Yapsınlar, çevirsinler yani şeylerini, kendi tezgahlarını. Bakayım. Demirtaş'ı Twitter'dan takip etmek işten çıkarma cezası yapılmış arkadaşlar. Demirtaş da sahip çıkmış. Demirtaş sahip Twitter'dan takip ediyor adam yani. Ona da mesaj atmışlar. Bizim kimsenin düşüncesini yargılama ya da sorgulama, işveren bunu yazıyor. Sorgulama gibi bir düşüncemiz yok. Ama sorguluyorsun. Sadece mevzu yargıda olan bir konu ve bunun afişe şekilde savunuluyor olması. Süreçteki emeğiniz için teşekkür ediyorum. Tanıştığımıza da ayrıca çok memnun oldum. İnşallah başka bir zaman diliminde birlikte çalışmak nasip olur. Bir dalga geçiyor yani. İlla birini takip etmek için Twitter'dan aynı fikirde olmana gerek yok. Pek çok adam Ümmetiye'nin liderini takip ediyor ama aynı fikirde değiller. Nasıl bir kafaysa bu tabii çok enteresan. Şunu da yapalım bitsin. A Haber'in bu biliyorsunuz sosyal medya ile alakalı bir düzenleme mevzu var. A Haber'de bir haber Avrupa'da harekete geçti. Sosyal medyaya yeni düzenleme diye. Vallahi adamlar böyle bir şey yapmışlar. Yani Avrupa tabii bizi kıskanıyor. Biz de şeyiz ya. Yani öncüyüz tabii. Bakıyorlar bunlar Türkler eğer böyle sosyal medyada bir düzenleme yapacaklarsa biz de yapalım demiş. Bir de Avrupa'yı böyle örnek gösteriyor. İşlerine geldiği zaman Avrupa'ya küfrederler. <laughs> Demin diyordu ya işte Avrupa işte 10 kaybeder biz 1 kaybedersek falan diye. Şimdi de Avrupa'da harekete geçti falan diyor. Nasıl bir aşağılık bir güruh bunlar ya. Neyse arkadaşlar bitsin ya, bayağı da bir haber var yani. Çok uzadı. Evet, çok uzamış olabilir. Hemen kapatalım. Anlayışınızdan öpüyorum. Özgür olun, özgür kalın canım arkadaşlarım. Sağlık ve afiyetle bir dahaki Sesli Gazete'de görüşmek üzere. Selamlar.